Yaklaşık on beş yirmi yıla yaklaştı bu alanda. Tane tane, köy köy, bazen plaza plaza dolaştım. Ama mutlaka kahvede bir eğitim programı yaptığım zaman o teyzelerin de, eşlerimin de mutlaka çeke çeke getirmeye çalışıyorum. yirmi yıldır. Fark ediyor mu? Evet. Ben hiçbir alanda eşitlik sağlanmış gibi biliyoruz ama iş yok, e, istihdamı kadınların artmış,
iki bin on dokuz yerel seçimlerinin sonucunda kırk beş kadın belediye başkanı seçildi. Bu kırk beş kadın belediye başkanından bugün yalnızca yirmi üç kadın belediye başkanı var. Çeşitli nedenlerden dolayı. E, kayyum atamaları oldu, istifalar oldu ve yirmi üç kadın belediye başkanı var. bin üç yüz seksen dokuz belediye başkanı var. Bu bin üç yüz seksen dokuz belediye başkanından yirmi üçü bugün elli bin iki yüz küsür muhtardan yalnızca bin yetmiş bir kadın muhtar var. Dolayısıyla, e, bu sayılar bize, e, yerel yönetim mekanizmalarında kadın sayısının, kadının temsilinin, varlığının ne kadar vahim bir tablo çizdiğini göstermekte. Bugün bin üç yüz seksen dokuz tane belediye başkanlığı varsa Türkiye'nin idari yapısı içerisinde, biz buna diyelim ki bin üç yüz. bin üç yüzün yarısının kadın olmasını talep ediyoruz. Normatif düzenlemelerin getirilmesini istiyoruz. Yani anayasada yalnızca her vatandaş kanun önünde eşittir ve eşit temsil edilir ilkesinin dışında, eğer bir siyasi partiler kanununda ve anayasal düzenlemelerde bunu kural haline getirirsek ve bir yaptırımı olursa o zaman bir anlam ifade edecek bu çalışmaların.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yüzde yirminin üzerine çıktı. Ama yerel siyasette yüzde iki, iki buçukta. Dolayısıyla, e, yani zaten söylememe gerek yok, yo-, var olduğumuzu, e, söyleyemeyiz. Bizim zaten, e, kadın koalisyonu olarak da hedefimiz, e, hem eşit hem, e, katılımlı bir şey. Yani eşit katılım istiyoruz. Kadın adayların çok fazla, e, o, yani biraz artmış gibi görünüyor ama seçilebilir yerlerden olması çok önemli. Ee, seçildikten sonra aslında bunu konuşmamız daha doğru olur diye düşünüyorum. Ee, çok, e, böyle iç açıcı bir tablo olduğunu, e, düşünmüyorum. Şöyle bir şey, yani sadece, e, şimdi kadın koalisyonu olarak sadece seçme seçilme hakkı olarak düşünmüyoruz. Ee, şimdi kadın aday, e, koydunuz. Kadın adayın bir, e, Eee, propaganda konusunda yapacakları konusunda destek verdiniz mi? Kadın adayın toplumsal cinsiyet, eee, rolleri nedeniyle biliyorsunuz birçok kadın evdeki işte, işleriyle beraber bu işleri de yapmak zorunda. Eee, evdeki işlerini planladınız mı? Çocuklarına bakacak, yaşlısına, hastasına, e, engellisine, engellisine bakıp propaganda yapacağı bir ortam sağladınız mı? Erkeklerin böyle bir durumu yok. Erkek ben propagandamı yapmaya çıkıyorum diyor, e, evden bay bay diyor, gidiyor. Kadının öyle bir durumu yok. Dolayısıyla kadını e, eğer biz aday yaptıysak e, bunun ortamını da hazırlamamız gerekiyor. Dolayısıyla bizim meselemiz sadece aday koymak değil, tüm e, ortamların hazırlanmasını sağlamak. Bir. İkincisi, e, siyasi partilerin tüzüklerinde gerekli değişiklikleri yapması. Hem e, e, siyasi partilerin e, il başkanlıkları, ilçe başkanlıkları ve tüm organlarında kadın erkek eşitliği ve katılımı e, sağlayan bir tarzlarının olmasını da bekliyoruz. Yani e, seçme seçilme meselesi değil sadece. Daha derin ve daha e, kapsamlı bir çalışmaya ihtiyaç var bu konuda.